Can cevap veremedim. Pardon.
Sıkıntı yok ya.
Annem.
AFK mısınız? Ben çözdüm.
Yok değildik ya. Sana cevap vermedik demişim.
<laughs> İyisin, iyisin.
<laughs> Bugün var ya zorba modum şey benim açık.
Ama Asena bak kiminle dans ettiğini <laughs> yapma.
Ay, evet kiminle dans ettiğimi <laughs> sen bu grubun en zorbasısın.
<laughs>
Dedim ya oğlum ben lafımı söylerim. Senin düğününe geldiğimde o mikrofonu elime alacağım ve diyeceğim. Bu çocuk var ya diyeceğim.
Patladım ya.
Çocuk var ya diyeceğim. Beni diyeceğim lobiden attı. Tamam mı sen görüşürüz o zaman dedi ve lobiden attı beni diyeceğim. Lobiden
Ya bak sen kullanıyorsun şu an bunu. Sen de bana sonrasında bir şey yaptın. Ben unuttum şu an onu ama.
Bir şeyler desen sen uzaktan.
Steam'den. Geldi bizim Kutsi. Mesela şu an kulaklığın mikrofonundan sesim çok güzel gelmiyor. Farkındayım. Ama normal mikrofonu ağzıma sokmak beni çok üzüyor.
Asena
O yüzden.
gerçek hayatta da sesin çok güzel gelmiyor. Merak etme.
Aha ben şimdi <laughs> hadi, hadi bakalım.
<laughs> Küfür etti Tolga. Tolga uyar, Tolga uyar.
Ben karışmıyorum, ben duymadım, görmedim, bilmiyorum.
Ben de şimdi hak ettin ama. <laughs> Hak ettin ama.
<laughs>
Oh.
Ondan hazırladım ben şeyini direkt.
Bak şimdi şuradan çıkan kapıyla oradan çıkan kapı aynı yere çıkıyor. Ben map'i biliyor musun Tolga?
Map'i bilmiyorum.
Tamam git şuradan ben oradan gidiyorum. Ben yönetiyorum. Arkamdan gelelim lütfen. Teşekkürler. 2'ye 2. Bu taraftan çıkacağız.
Sağ tarafta da var. Sen onu alıyorsan ben sağdakine gideyim.
Çatıya dikkat et.
Arkandayım.
Oğlum niye silahını attı lan bıraktı bir anda?
Flash atıyorum.
Lan nerede o? Flash atıyorum adama doğru.
Aldım. İlerliyorum.
Evsizi gözaltına aldım.
La gel. Gelmiyor. Şuradan kapıyı kapayacağım.
Tamam. Çatıda da var da sıkıntı çıkarmaz değil mi?
Aşağı inmiyorlar.
Çatıyı güvenceye aldım.
Emre'nin ses.
Önündeyim önündeyim.
Peki.
Biri Tolga'nın yanına gidebilir mi? Çatıdaki kapıdan içeri girdi. Tek gitmesin. Buradan nasıl ateş ediyor var ya.
Sıkma ona, sıkma sıkma. Bırakacak o.
Niye bıraktırmaya çalışıyorsun ki? Sık kafasına.
Şey S yapmaya çalışıyoruz.
O zaman
Maksimum puan almaya çalışıyoruz o yüzden.
Hmm.
birilerini öldürdükçe alabileceğim maksimum puan düşüyor.
Burada gizli olan şeyler var mı?
Kilidini açtım.
Bulmamız gereken falan.
Vardı sanki.
Bir tane mi, iki tane mi?
Giriş yapıyorum.
Tamam, buraya buradan geldik galiba ya.
Şu an burası boş.
Orada bir sil var.
Tamam ya.
Sivil al.
Sivili alıyorum.
Aynen tamam.
Buraya hatırlamıyorum.
Soldan devam edeceğiz.
TOC reporting. That's how we get it done, folks.
Buradan da geldik. Buradan da geldik.
Roll in for debrief.
Buradan da geldik. Biz her yerden geldik. Bitti.
Hızlı oldu.
Medal of Valor vermedi çünkü almışım galiba.
Evet. Kişisel rekorum 5'miş. Şu an 4.16 oldu. Hamsi kızartma kanka. Yapacağız.
Of ya, yapma ya.
Ya hem de Karadeniz hamsiler büyük büyük.
10 numara, 10 numara. Afiyet olsun.
Uy haçan.
Uy da.
Uy da. <laughs> Bir daha diye bir şey yok kanka.
<laughs> Artık var.
Ben map'e hakimim.
Make entry.
Lütfen iki kişi şu yukarıdaki kapının oraya gidebilir mi?
Exercise extreme caution.
Bir kişi de benim arkamdan gelirse sevineceğim.
Ben senin arkandayım.
Bir dakika.
Şu an
Burada kimse yok bu arada.
Bomba.
yok.
Şeyden de baktım. Diğer taraftan da baktım.
Önümüze adam koşuyor. Aa öldüm öldüm öldüm.
Nasıl öldün?
Direkt
Aç aç.
Ölmedi, yaralandı herhalde. Allah ölmeyin. Yettim.
Ölmek ne kelime. Bir de adamı öldürdü. Tutuklanmamız gereken adamı. Combo yaptı adam.
Tamam hadi herkes herkesi öldürsün, resim atasın o zaman arkadaşlar.
Ama ben
Ulan Can, bir gün Ziraat Bankası'ndan para çekerken kalçanda böyle sağ kenarda bir ıslaklık hissedersen elini oraya götürme kanka.
We've lost contact with the suspect and have reason to believe they may have placed multiple traps throughout the premises.
Bıçaklayacağım seni.
Exercise extreme
Götümü ısıracaksın sandım. Yani <laughs>
<laughs> Anne. İlerliyorum. İki kişi ön kapıdan girerse hayatım kolaylaşabilir. Teşekkürler.
Hepimiz arkandayız.
<laughs> Teşekkürler. İşte bu ekip gibi ekip be.
Ben anlamadım. Çok yavaş ilerliyorsunuz. Niye böyle?
Oyun böyle bir oyun. Valorant'a alışmış Neon'la kaymaya. <laughs>
Jet'te de şatmaya falan.
Ben ikisini de oynamıyorum ki. Raze'de uçmaya deseniz anlayacağım.
burada biri var.
Tolga, Valorant indirmedin mi?
Ama yok.
<chuckles> Bir denedim şansımı.
Henüz o kadar kafayı yemedim.
TOC reporting. Forensics notified.
Roketi geldiyse belki Valorant'ta gelir.
Yok. Rocket'le ilişkim Valorant'la olankinden çok farklı.
Valorant daha...
Şurada içeride var. Şu kapıda.
Bu ne lan? Ne yaptı bu?
Galiba. Bir dakika.
Kesin biri var.
Enayinin elinde keleş var, sıkmıyor.
Flash attım kafasında.
Tolga abi bir dakika bir dakika.
Kördü.
Kapıda
Tabi CS'deki
Lead
tel de var.
Valorant'taki gibi bildirim çıkmıyor kör olunca.
Trailers ready.
Lan.
Elin orada şey tutuklanmış zaten.
Lan.
Lan tel benim önümde. Dur sakin ol.
Önünde evet.
Tamam, kapıyı o tarafa doğru açabiliriz yani.
Gireceğim sandım ama içeri.
Girecektim zaten.
Olmamanız gereken yerde 5, 4'ünüz de arkamdasınız. <laughs> 4 kişi kıçımdasınız.
Flash attım yukarı.
Yoruldum işte.
Atamadım. <laughs> Bize geri düştü o flash.
Flash bombam var, atabilirim.
O da düştü. At sen atsana gözünü seveyim.
Geri çekil geri bence.
<laughs> Benim elim oturmadı.
Allah kahretsin sizi ya. Attım ben. Alın şu adamı.
Sağda.
Aha iki tane silah vardı. Silahın biri sanki kayboldu.
Ben aldım. Şuradakini ben aldım.
<clears throat>
Bir tane de burada var. 2.
Bir tane şöyle kaya kaya kayboldu önümde de.
That's how we get it done, folks. Roll in for debrief.
3 tane toplam. Bitti.
Evet. Bunda S yapmamışım mesela. Çok ilginç değil mi?
Aa, evet çok ilginç. Bana da tüm görevlerim es görünüyordu normalde. Şimdi geldi ama. Ne dedim? Üç katlı epilepsi geçirten hastane görevi var daha ileride.
Epilepsi deme, anısı var.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Nasıl bir anısı olabilir?
Bak kanka ben de epilepsi hastasıydım ya yıllar <chuckles> ondan.
Burada da bomba vardı herhalde kapılarda.
Hadi hep beraber ilerleyelim.
Yok.
Var.
Var var.
Var. Tam önündekinde var.
Ben öldüm çünkü önceden. Mesela bak bunda da var.
Ha.
İki kişi koridorun o tarafından gitsin.
Şey görünce.
Biz bu tarafından gidelim. Ortada buluşuruz.
Okey.
Tamam. Şey.
Dım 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 dırım dım dım.
Kapalı odaları hiç açma. Başta. Direkt koridorda duranlara bakalım.
Flash atayım mı?
Yok gerek yok, vuruldu. Onları indirirsin sen, ben bandajlıyorum kendimi.
Abi 3 kişi var.
Yavşaklara bak.
Sağda da var. Bak sağda da var.
Tamam tamam, flash atıyorum.
Dikkat et. At. İn aşağıya. Ben bunu alıyorum.
Tamam, o bıraktı.
Dikkat et.
Bu da bıraktı.
Bu taraftan sizi görüyorum.
İyi yakaladık ama vallahi var ya. Flash atayım mı?
Flash at, flash at içeri. Çok şey.
Tamam, yok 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 yok. Şey yaptım, vurdum.
Yine beni vurdu.
Oha.
Makineliyle.
Adam ne gevle sıkıyor bize.
Adam
Hmm.
O tüfekle daha
yalnız adam pompalı mermisi yedi ve ölmedi.
Oğlum plastik mermi bu.
Lastik mermi.
Ha.
O yüzden bu silah kullanıyoruz hepimiz manyak gibi ölmesinler diye.
TOC to entry team.
Tolga senin mesela sağ bacağın mı
Tamammış ya lan.
This is TOC. Trailer notified.
Aynen, benim sağ bacağım şu an şey kötürüm.
damage yemiş? Kötürüm. Oynama topal.
Kötürüm kelimesine de travmam var.
Ananı. Tolga öldü lan.
Şimdi şöyle. Ne diyordum ben, bir şey anlatıyordum ya. Ne anlatıyordum acaba, aman.
Kötürüm diyordun.
Heh.
<chuckles>
Kötürümde şöyle bir travmam var.
Kötürüm demek de dedin.
Tab oynarken kötü dürüm şeklinde anlatmıştım. Ne demek olduğunu bilmediğim için ve çok geçirmişti benimle. <laughs>
Kötüdürüm.
Evet, kötü dürüm, hani kötü dürüm demedim.
Yemek sepetinden bir almış dürüm.
Kötü dürümü anlattım.
Hemen adam var yakınımızda.
Lan korktum. O ne?
Tam makinalı tüfekle direkt şey yapıyor. Silahını aldım.
Bunlar terörist mi peki? Çok öyle duruyor.
Evet, herkes terörist.
Yine aynı şekil mi yapıyoruz?
<laughs>
Ya bazı bölümlerde özel şirket mantığı çalışanlarla da
TOC to entry team. Trailers incoming.
Orta kapı açık.
kapışımız oluyor da. Orta kapıyı boş ver şimdi.
AK-47 gördüm.
Kapatıyorum biraz.
AK-47 kullanan herkes şey mi şimdi?
Buraya bence dikkat edelim ya. 3 kişi falan olabilir.
Öyle demeyelim de. Genelde öyle diyebiliriz gibi. Ne bileyim.
Öyle demeyelim de. <laughs> AK-47 kullanan varsa aramızda alınmasın gibi bir şey oldu.
<chuckles>
Tamam, buradayız.
Hazır mısınız? Giriyoruz hadi.
Dur, ben buradan sağ tarafı flashlayayım.
Giderse de
Karşına flashla, karşına. Aynen sağ tarafı. Sana göre.
bizim olduğumuz taraf boş.
Güzel.
Burası da boş. Bir tane aldık.
Gerçekten bir adam için <laughs> tüm bir harekat bir adam için.
Aynen. İşte geliyor. <laughs> Yeni flash. Özel harekat.
Entry team, this is TOC.
Sniper var burada.
Stabilize them and we'll send EMTs.
Sniper raporla.
Sniper'ı bildiriyorum. Bildirdim bir tane sniper'ı.
Element, this is TOC. Collect what you can and keep moving.
Emre flash sallayacağım.
Oğlum adamın ağzına
Bakmıyorum. Flash
Çaktırma.
vurdum lan.
Hayatta hala öyle de biliyor çünkü.
Tolga bir 9. senfoni alabilir miyiz hemen Beethoven?
Daha bir sürü oda var.
Nasıl lan?
<chuckles> Ben piyanoyu görünce söylemiştim. A! Eleman çok iyi oda yapmış lan. Baksana odaya bir daha.
Müzik yapımcısı olamadım. Çok güzel oldu gerçekten bu arada ya.
Oğlum 10 numara lan.
Oğlum bu odada yaşarım ben bu arada ya.
Oo! Of of of.
Çok iyiymiş.
Ağzına sıçayım ya.
Aa.
Ben de yaşarım.
Neyse dur, bizimkilere bir şeyler oluyor.
<chuckles> Tabii ki.
Öldüm öldüm.
A, baştan Asena Report.
Adam kapının arkasında durmuş tüfekle, elinde nagevle.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Kapıyı aralamamla sıkması bir oldu. Hani şey bile yapamadım. Bir komple açıp bulmadım yani.
Aa 9 şey dedi mi lan?
Lead, this is TOC.
Derererererere.
Negotiations have failed. Suspects are well barricaded and have possibly been trapped.
Rırırırı. Artık canın sesini kısmanın vakti geldi.
Stay alert. Move in, remember your use of force, and secure the area.
2 saattir aklıma melodi olarak 5 geliyor. Onu kafamdan silmeye çalıştım.
Önümüzde mi?
Asena ileride para vereceksin Asena bu sesi duymak için.
Silahını aldım.
Böyle yapma. Yapma böyle.
Sana mı verecek lan parayı? Orkestrayı da duymak işi veriyor.
He yani.
Getir orkestrayı da getir, öyle konuş sen de yani.
<laughs> Allah Allah ya.
<chuckles> Ya kardeşim ya bir dur ya abi.
Lead, this is TOC. TOC to entry team.
Orta taraf.
Trailers incoming.
Gösterme kendini. Flash atıyorum.
Korkmaz sönmez bu şey.
Hiç etkilenmemiş gibisin. Flash'tan nasıl olabilir böyle bir şey?
A! Tolga ölüyor.
Ölmem ölmem.
Müzik şeyini buldum.
Müzik şeyi. Can bak, bunun ismi müzik şeyi.
Adam. Yani aynen.
<laughs> Müzik adamı.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Müzik adamı diyor.
Temiz.
Evet.
Al. <laughs> Gözümün önünde uçtu çocuk ya.
Nasıl öldüm öyle?
Önce koridoru gezelim.
Önce koridorları gezerken odalara girelim.
Adamı tutuklayayım da.
Tam bir yuvarlak yapayım hızlıca şey olmasın diye.
Geri.
Geri çıkamıyorum.
Ha ben vurdum ona. Rahat.
Sıkma da önümdesin diye ya.
Attı şeyin silahını.
Yeni baştan şey yapalım ya.
Ne oldu?
Make entry, exercise extreme caution.
Geliyorum hemen.
Aynı keltoş. Aynı keltoş. Ani hareketler yapma öyle. Patlatırım.
Arkadaki 1202'ye girdiniz mi siz?
Ben bunu çağırdım kendime. Sen eğim al bekle, hiç şey yapma.
Girmemişlerdir muhtemelen.
Ses var. 1202'de bak.
Burada da birbirine mi bağlanıyor? Bize flash mı attınız?
Size flash atmadık ya. Ananı!
Devamı var. Kaç kaç kaç. Kaç, ben halledeceğim.
Tamam, iyiyim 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 iyiyim.
Biziz, biziz, biziz. Tamam. Emre arkada bir oda daha var. Öyle beklersen hızlıdan odayı çek edip geleceğim.
Arkadan geliyordum ama. Neyse tamam döndüm geri.
Çünkü küçük bir oda o yüzden. Tam noktasını görememiştim.
Tamam, kaos bitti.
Tam kaos bitti. Yine de kapıları açarken dikkat edelim. Kaos bitti diye patlamayalım.
Evet. Ne olur kapı tekmelemeyin.
To entry team.
Bunda soft var mıydı Tolga?
Hatırlamıyorum ki.
Bakalım vermezse, bitirmezse.
TOC here. Great work, entry team.
Yok.
That's a wrap.
Aynen.
Yok herhalde.
İyiyiz. Yine vermedi Arena of Valor. Acaba hangi mapler kaldı? Olsun. S olarak kaydediyoruz bunları oyuna.